Hey Gut Gut, yemekleri ye ve en şişman tavuk ol Gut Gut.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gördüğünüz üzere yemek yiyoruz da diğer insanlardan da kaçıyor. Şişman insanlardan bak bizi kovalıyorlar Allah'ım.
Ya siz bizi niye yiyorsunuz?
Allah'ım ne oluyor? Bir dakika bir dakika, hiçbir şey yapma dostum. Ben yemek yiyorum, senden kaçıyorum aynı zamanda. Arada gelip beni yiyecekler. Şişman tavuk yemek istiyorlarmış.
Ay.
Benim peşimi bıraktılar mı? Burası güvenli bölge mi? Burası güvenli bölge sanırım ya. Dışarıya çıkmayalım dostum.
Güvenli bölgede yemek yiyelim o zaman.
Aynen ya, bu sefer gelip beni yemeye çalışıyorlar. Bir peşimizi bırakır mısınız? Bir benim peşimi bırakır mısınız dostum? Ben şurada hop nem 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 nem.
Göbüşümüze bak.
Ben ne yemeye başladım? Şu an çörek yiyorum sanırım.
Bizim şeyler de mi değişiyor?
Oo.
Yediklerimiz de mi değişiyor?
Yediklerimiz de değişiyor. Otomatik değişiyor. Şu an tortilla yiyorum dostum. Tortilla. Hop. Hakikaten göbüşümüz çok çıkmış.
Bir de mavi göbüşümüz niyeyse.
<laughs> Dostum bizi bırakır mısınız? Pet açabiliyormuşuz oyunda. Canlar oyunu incelemek istiyorum.
Tamam.
Biraz yemek yeme işini bırakalım. Şurada oyunu inceleyelim. Bir çekilir misin dostum? Kaç? Bizim kupaya mı ihtiyacımız var? Yo, 50 yemek diyor.
Ya önünde durma şunu ya.
Şunu açabiliyor muyum? 50 yağ diyor. Bizim var mı 50 yağımız? Varmış.
Varmış.
Açalım. Kedi geldi.
Ortak.
Bu ne? Bir daha açalım. Ya birileri yemek yiyor, birileri ses çıkarıyor.
Ortak.
Allah'ım çok kötü bir ortam. Bizim kaç tane yemeğimiz var?
Başka bir şey gelmiyor mu?
Bir de yanlış yerden mi açıyorum? Tamam, bu yeter diye düşünüyorum. Bir petlerimize bakalım canlar. En iyileri tak. Şu an kaç geliyor? Şu an daha mı çok geliyor? Aynen 200-200 gelmeye başladı.
Ya var ya.
Patlamış mısır yiyoruz.
O kadar çirkin çirkin sesler çıkartıyorsunuz ki.
Çok çirkin ses çıkarıyorlar dostum ya. Başka pet açabiliyor muyuz diyordum. Alan değiştirebiliyormuşuz.
Bu ne? Bu arada konuşamadım.
Doğma bölgesi derken buraya giremiyor muyum ben? Buraya girmek için yoksa şey mi gerekiyor dostum?
Ne gerekli?
Şu an buraya girebiliyormuşum sanırım. Buradan çıkınca kaç geliyor? 4-4 geliyordu. Hala 4-4 geliyor.
Ne işimize yaradı?
Ben anlamadım. Şu an kutu yiyorum canlar. Baksana yemek yeme İsviçre peynirine geçtim Allah'tan. Bildiğin kutu yiyordum.
Kutu yiyorum.
Şu an biz ne kadar büyük oldu, ne oldu anlamadım. Oyun çok hızlı ilerliyor. Dev gibi olduk biz.
Bizi yerlerse ne olacak?
Çevir dostum. Çeviremiyor muyum? Ha, bir hakkım vardı hani. Ha, çevirdim. Güzel. Pet geldi. %7,5. Aslında bu pet iyiyse bayağı güçleniriz diye düşünüyorum. Nerede pet?
Nereye verdin o peti? Bizi yemeden güvenli bölgeye girsene. Şu aşağıda mı?
Tümünü kaldır derken.
Aşağıda bir tane görünüyordu.
Ben anlamadım ya. Evcil hayvan verdi, onu da vermiyor dostum.
Şurada yok mu aşağı tarafta?
Hayır, gözükmüyor. Şu an mesela diğer alana geçebiliyor muyuz canlar biz? Diğer tarafta bak başka bir yer var. Oraya geçebiliyor muyum? Altın makina.
Altın makinası.
Ha, birleştirebiliyorum. Çok güzel. Bu oyunları seviyorum canlar, birleştirmeyi. Ben burayı açmışım mesela.
Oo.
Güzel, ben orada niye can çekişiyorum ki? Burada bir şeyler yapalım canlar. Yiyecekler değişiyor sanırım burada. Biz zaten şu an şey takılız.
Donanımlı.
Yo, bunu takabiliyormuş. Tavuk yiyoruz. Anam ben de tavuğum.
En son zaten.
Tavuk yiyorum ya.
Ay, hangi arkadaşımızı yiyoruz acaba?
Bilmiyorum, 5000 diyor. Bizim kaç bin yağımız var? Nereden görüyoruz canlar onu?
Şu tepemizde yazıyor sanki.
Şu mu? 600. Aa, ciddi misin?
600.
60 milyon gerekli.
Açabiliyormuşuz. Açamıyoruz.
Açıyoruz.
Açıyoruz.
Olağan dışı. Ya kendi mi geliyor? Bunun yumurtası görünmüyor mu?
Şu an kendi otomatik geliyor. Yumurtası görünmüyor da canlar. Bu gelenleri de sevmedim yani. En azından şu güzeller falan gelse. Güzel güzel.
Ya ne geldi, ne geldi?
Seri seri açıyor. Serisi hiç bakmayacağım. Birazdan bakacağım. Şans olsun dostum. Seri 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 seri. <laughs>
Ya ne geldi, ne geldi?
Aynı zamanda hem güçleniyoruz canlar hem de açıyoruz. Daha fazla envanter alanına ihtiyacım var diyor. Çoğaltmışım. En iyileri tak. Güzel.
Kalanını sil. Ya da şey.
Artı 70 artı 70. Şu an ben inanılmaz güçlendim. Zaten şeker yemeye falan başladım. Ne olacak bilmiyorum canlar ya. 60 milyon yağ gerekli, bizim 2 milyonumuz var. Oyun donmaya falan başladı. Çok geliştik.
Evet ya, niye böyle oldu?
Çok geliştik çünkü dostum bu kadar gelişeceğimizi düşünmüyorlardı. Biz şu an inanılmaz geliştik.
Talep edelim. İsteyelim.
Buradan talep edebiliyoruz. Güzel ama biz zaten milyon milyon alıyoruz. Bunlar çok az. Biz mi oyunda çok ilerledik canlar. Niye böyle oldu bir anda?
Nasıl oldu bu böyle?
Ben de bilmiyorum.
Nasıl oldu? Ne aldık biz? Ne ilerletti bizi böyle?
Birazdan yeni bölgeye geçeceğim çaktırmadan. Güzel. Tropikal bölge mesela ekstradan %100 güçlendirme diyor. Buraya girdiğim zaman fazla vermiyor ama bence bana.
Ne verecek ki buna?
Bak 133 133 geliyor ya.
Evet.
164 geliyor. 300 gelmeye başladı ama yeni bir şeye mi geçtik? Dondurmaya. Koca koca dondurma yiyorum. Göbeğim kocaman. Ben kocamanım canlar. İnanılmaz bir şey oldu. Bir de var ya seri seri yiyoruz. Yeniden doğuş yapabiliyormuşum.
Niye?
Rabbit atabiliyorum ama sen Rabbit'i sevmiyorsun. Buradan bir daha çark verdiler. Bunu dönder dostum. Güzel bir şey gelsin.
Hayır. Ha, kutu geldi.
Bu ne?
Ne yapalım şimdi bu kutu?
Biz alamıyor muyuz bunu dostum? İki alan açtı. İki pet alanı açtı. Burada altın pet yapabiliyor muyum peki?
Varsa yapalım burada.
Sadece altın pet orada mıydı? Bunları birleştirmek istiyorum canlar ya. Çünkü daha güçlü pet yapabilirim belki. 35 milyon pet şeyimiz olmuş bile. Yağımız olmuş bile. Şurada birleştirelim.
Bunları yiyebiliyor muyuz?
Onları yerim de sizi dövebiliyor muyum ya? Evet, bunları dövebiliyorum <laughs> dostum. Hala yiyor. <laughs> Dostum gitti hala yiyor. <laughs> Yatarken yemek yiyor. Güzel. Bunları birleştirelim canlar. %80 ihtimal.
Bir tane daha vermen lazım.
Aa, yaptı mı?
Hayır.
Gitti mi?
Onlar gitti.
Kaybettim mi onları?
Onları kaybet. İyileri niye veriyor?
Başarısız. Başarısız. Bu geçti. Biz şu an tüm petleri verdik, bu geçti.
Neyimiz var şimdi?
Aa, bu da geçmiş. Bu da altın dostum, bu da altın. Demek ki ikisini yapabilmişiz. Şu an gidelim bir tane daha pet açalım canlar.
Ne güzel.
Patates kızartması hop, yumruk da atabiliyorum.
Bu ne yapıyor?
Biraz patates kızartması da yiyebiliyorum.
Kafasına mı yiyor? Kafasına vuruyor bu. Eti kafasına vurarak yemeye çalışıyor.
<laughs> Bir dakika, şu muydu pet?
Evet.
Güzel dostum. Bir tane daha aç. Ha, güzel. İyisinden gel. Yo, kötüsünden gelmiş.
Ortak.
Bir tane şunun iyisinden alabilir miyiz ya?
En kötüsü.
Bir tane iyisinden ver dostum şunun.
En kötüsü geliyor.
Hop yerken.
En kötüleri geliyor.
Canlar şuradan biraz açalım da bari birleştirelim yani. Ben anlamadım. Açabildiğim kadar açacağım ya. Hem yemek yiyeceğim hem açacağım. 60 milyonu geçtim zaten, diğer haritaya gidebileceğim. Şunları bir birleştirelim. Hop, kaktüs geldi, güzel. Şunları birleştirmek istiyorum. Zaten diğer haritaya gideceğim de dev gibi bir şey oldum. Hiçbir şey yaramıyor. Ekler yiyorum. Eklere bak.
<laughs>
Bizim ilk halimizden büyük.
Aynen öyle.
<laughs> Şunları birleştirelim canlar. Güzel, altın mı? Altınları birleştirmeyelim.
Kaktüsler güzel bak. Kaktüsler güzel.
Şunlar %80 ihtimalle nasıl oluyor ya? Hah, geçti. Güzel. Şunları da birleştirmeye deneyelim. Başarısız.
Ya kaktüsler çok veriyordu.
Bir de bunları deneyelim %60 ihtimal. Bu da başarısız. Şu an bizim zaten var petlerimiz değil mi? En iyileri tak diyelim. Güzel canlar. Bak bunlar altın zaten. 3 tane altın yapabildim. Ve 60 milyon oldum. Diğer bölgeye geçebileceğim. Oyunu anlamadan çok hızlı ilerledi ya.
Hoşçakalın, ben gidiyorum.
Atla derken atla yapabiliyor muyum? He, Robux'la diyor. Bir sonraki bölgeye geçmek istersen Robux'la yapabilirsin diyor. Bence biz bayağı geliştik canlar ya.
Teşekkürler. Tabii.
Dostum biz zaten fazla fazla alıyoruz böyle, anlamadım.
Olsun, verdiğinizde kullanırız.
<laughs> 70 milyon yiyeceğimiz var.
Siz verin.
Buradaki diğer tarafa geçmek için 180 bin istiyor artık.
600K yağ istiyor bu da.
Ama verelim ya. Buradan güzel pet. Canlar pet zaten önemli. Buradan en azından iyilerini çıkarsa, en kötüleri çıktı dostum.
Köpek balığı. Maymun.
Şu an ne çıktı görmüyorum. Biraz pet çıkarıp koşup gidip onları da birleştirelim.
Koşup gidip.
Koşup gidip birleştirelim dostum. Çünkü çıkan petler de önemli. Canavar çıksa zaten %1'lik olandan bayağı iyi gideriz diye düşünüyorum. Güzel.
%1'lik olan canavar çıkmaz.
Şu an zaten birleştiremiyoruz artık dostum. Hala arkadan şey açıyor. <laughs> O güzel canlar.
Nadir geldi.
Nadir gelmişiz. Altın makinasına gidelim hızlı bir şekilde. Güzel. Şu an ne yiyoruz biz?
Sushi.
Mako. Sushi aynen. Güzel gittik bence. Güzel gittik canlar. Şunları da birleştirelim. Daha güzel bir şey çıkacak mı onu merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Altınları da birleştirebilseydim keşke ya.
Altınlar maalesef.
Altın makinasında canlar şu mühürleri birleştirelim.
Artık diyor. O bunlar şey değil miydi?
Zaten %100 mü olacak? %100.
Ha.
Olmuyor mu? Şu an ne oluyor? Oyun doldu. Bir şeyler oluyor canlar. Şu an seri seri yiyebiliyorum.
Bir daha bir dene.
Heh. Yavaşladı bir şey. Şu an ne oluyor hiç bilmiyorum. Gıt gıdımız da kendinden geçti.
Bir daha bir dene.
Şu an zaten altın bir tane mokamız var. Moka değil, mühürümüz var. Bu ne?
Mühür.
Bak bu 320 veriyor, takamıyorum ama. En ileri tak dediğim zaman. Aa, takabilmiş miyim? Takamamışım.
Hayır.
Bunlar daha mı fazla veriyor?
Diğerleri daha mı fazla veriyor?
Şu an taktı. Oyun bir takıldı kaldı canlar. Oyun kendinden geçti. İlk defa Roblox'ta böyle olduğuna şahit oldum. Oyun bayağı donuyor. Bir şeyler oluyor.
Galaksi yiyin diyor.
Galaxy'de yemeyelim yani bir zahmet. Şu an ben bu kadar ilerleyeceğimizi düşünmüyordum dostum. Diğer tarafta ne var mesela?
<laughs> Yürüyemiyorum.
Şu an zaten baksana her seferinde 10 milyon yiyecek yiyorum. Buraya geç.
Good good.
Aa, buraya gelebilmiş miyim? Yeni bölgeyi mi açmışım? Yo. Yo, aynı bölge zaten.
Orman bölgesi diyor.
Tam burası aynı bölge. Buraya geçmek için 180 bin istiyor.
Bin değildir o.
Güzel güzel. Bu tarafı göremiyorum. Burada biri var mı? En iyi biz mi geliştik dostum, anlamadım ya.
Var sanki, önde biri var.
Bir tane daha çevirebiliyorum. Buradan inşallah güzel bir şey gelir. 100 yağ mı aldık?
Hayır.
Zaten bizim milyon yağımız var dostum. Sen şaka mı yapıyorsun 100 yağ olarak?
Eline sağlık.
<laughs> Canlar şu an hardal yiyorum. Yiyeceklere bakabiliyorsam yiyeceklere bakacağım. Daha çok ne yiyebilirim? Bir ara tavuk yedik biz ya.
Evet maalesef.
Buradan sonra süt yiyebileceğiz. Kruvasan yiyebileceğiz. Sandviç, mısır patates yiyebileceğiz canlar.
Ketçap.
Ondan sonra ketçap yiyebileceğiz. Gözleme. Yavaş yavaş gidiyor. Dondurma falan diye gidiyor. Bir ara uçak yiyeceğiz.
Gözleme olsa güzel olur.
Evet, hepsini yiyebileceğiz. En çok ne yiyebiliyoruz? UFO yiyebiliyoruz.
UFO yok.
Galaxy yiyebiliyoruz.
Galaksiye gidiyoruz.
O seviye bayağı artıyor. Bir sonra dünyayı falan yiyoruz. Jet yiyoruz ama arada bir de ekmek yiyoruz ne hayırsa.
Niye yani? Dünyaları yerken niye ekmeğe dönüyoruz? O arada ne oldu bize?
Bilmiyorum canlar. Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.